Evet, merhabalar. Bugün sizlerle parfüm nasıl sıkılır onu öğreneceğiz. Karşımda 3 tane parfümümüz var. Bir tanesi ortalama 4-6 saat sürüyor. Bir tanesi 8-10 saat süren Club de Nuit Intense Man. Ve eninde sonunda Mancera Red Tobacco. Bunun nasıl bir canavar olduğunu biliyorsunuz. Peki bunları nasıl sıkıyoruz öğrenelim bakalım. Eğer burada gördüğünüz Mancera Red Tobacco gibi güçlü bir parfüm sıkıyorsanız ben 3 tane spreyi öneriyorum. Bir tanesi böyle boynunuzun yanına fıs, bir tane boynunuzun yanına tekrardan fıs ve bir tane de boynunuzun arkasına sıkmanızı öneririm. Hem damarlarınızın üzerinde olduğu için yayılacaktır, hem de arkanıza sıktığınız için arkanızda bir iz bırakacaksınızdır. Eğer ki aşırı fazla güçlü olmayan veyahut da böyle ortalama bir parfüm sıkıyorsanız, özellikle Armaf Club de Nuit Intense Man gibi, bu 2024 batch'li bir parfümümüz. O yüzden aşırı fazla güçlü yayılan bir parfüm değil. Eğer bunu sıkmak istiyorsanız benim önerim size fıs, fıs, 1, 2, fıs, fıs, 3, 4. Bir tane de boynunuzun arkasına sıkmanız. Eğer ki daha da fazla istiyorsanız bileklerinize sıkabilirsiniz. Ama asla ve asla böyle okşamayın kollarınızı, parfüme zarar verebilirsiniz. Geldik sonuncu parfümümüze. Bu parfümü yurt dışı YouTuber'larında izleyenler biliyordur. Nautica Voyage. Böyle güçsüz bir parfümle uğraşıyorsanız aslında bizim size önerimiz 10-12 fıs sıkmanız. Fıs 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 fıs, fıs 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 fıs, fıs fıs. Böyle sıktığınızda toplamda 10 tane fısa ulaştınız. Eğer daha uzun sürmesini istiyorsanız kıyafetinize fıs fıs 2 tane sıktık ve bileklerimize fıs fıs sıktık. Evet, bu videonun sonunda artık parfümü nasıl sıkacağınızı ve de nasıl en çok yayılıma ulaşacağınızı öğrenmiş oldunuz. Daha fazla içerik istiyorsanız like atmayı, beğenmeyi unutmayınız.